Günaydın. Bayağıdır vlog çekmiyorum. Saat 9'a alarm kurdum çünkü artık erken uyanma kararı aldım. Bugün tabii ki ne yapacağım? Antrenmana gideceğim. <clears throat> Sizi de götüreyim dedim. Ay çok uzun zamandır yorgun kalktığım için kahve içip hiçbir şey yemeden evden çıkıyordum. Sadece öğle yemeği yiyordum. Ya da öğle yemeğinde hiçbir şey yemeyip bir şeyler atıştırıp öyle geçiriyordum ve yorgunluğum daha da artıyordu doğal olarak. Çünkü düzgün beslenmiyordum, düzgün uyumuyordum falan. Bir salmıştım yani. Hazır buna çeki düzen veriyor iken dedim ki neden vlog çekmeyeyim? Söz verirsem gaza gelirim, utanırım falan. Instagram'dan da paylaşırım böyle bir şey olduğunu ki biraz sorumluluk hissim kabarsın. <laughs> Kitap okumayı çok seviyorum ama çok uzun zamandır da kitap da okumuyordum. Yani eve geldiğimde sadece yatıp hiçbir şey yapmadan böyle dizi falan izlemek istiyordum. Ama enough yani. Hem seviyorum da hem de boş boş telefona bakmaktan çok daha iyidir. Saçım çok iyiyim şu an. Cildiyeci bana normalde süt ve süt ürünlerini yasakladı ama son bir haftadır falan o kadar çok peynir, tereyağı, bilmem ne böyle saçma sapan şeyler yiyorum ki yine yüzüm çok kötü oldu. Nefret ediyorum böyle olmasından. Bir kere insanın böyle aynaya baktığında inanılmaz özgüvenini düşürüyor. Evet, makyajla geçiyor. Doğal olmayı daha çok seviyorum. Ve doğal halimi beğenmemeye başladığımda sinirlerim bozuluyor. O yüzden dedim ki Esin kendine gel artık. Ne yapıyorsun sen? Cildiyecim bana böyle birkaç tane şey verdi falan. Onları kullanacaksın dedim. Ben ne yaptım? Kullanmadım. Şunu da 100 kere söyledim artık. Almıyorsanız sizin ayıbınız. Mart ayı geldi ya, bizimkiler kudurdu. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Genelde 2 yumurta falan yiyorum. Yanında da tam buğday ekmek yiyorum. Yeterli bir kahvaltı değil çok yüksek ihtimal ama dediğim gibi süt ve süt ürünleri yememeye çalışıyorum. Peynir yemiyorum. Kahve içiyorum yanında. Genelde çörek otu döküyorum yumurtanın üstüne. Ama şu an yok. Sade yiyeceğim. 2 tane yumurtayı zeytinyağıyla pişireceğim. Ekmekle yiyeceğim. Yanında da kahve içeceğim. Öyle. Daha ne yapayım? Belki ceviz, badem bilmem ne bir şeyler yerim. Yani kahvaltım bu. <laughs> Yani dediğim gibi çok yüksek ihtimal yetersiz bir kahvaltı ama en azından güne aç başlamamış oluyorum bir şekilde. Böyle idare etmeye çalışıyorum.
Kahveyi de normalde ben sütlü değil kahveli süt falan içerdim. Bıraktım, tamamen sade içiyorum. Çok nadir böyle hani dışarıda falan bir kahve içeceksem sütlü içiyorum. O da espresso. Filtre kahveyi hala artık hani hiçbir şekilde sütle içmiyorum. Normalde çok yumurta sevmiyorum. O yüzden işte hep hindiyle yeme ihtiyacı falan duyuyordum. Ama tuz, böyle bol karabiber ve işte zeytinyağıyla yapınca, bir de yumurtayı çok kurutmayınca başka bir kasede çırpıyorum. Sonra tavaya koyuyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Ve çok böyle kurumadan biraz daha böyle cıvık cıvık kaldığında alıyorum. O zaman midem bulanmıyor ve böyle tadı o kadar da kötü gelmiyor. Şimdi ben kahvaltımı ederken biraz kitap okuyayım. <laughs> Her gün bunu yaptığımdan değil bu arada. Sadece dediğim gibi yeni bir düzen oturtmaya çalışıyorum. Söyleyeyim ki gaza geleyim. Sonra da biraz evde egzersiz yapıp çıkacağız zaten. Şimdi giyindim. Ablamın verdiği egzersizleri yapacağım. Yapmaya başladığımdan beri bu arada bayağı bir gelişme var. Dizimde eskisi kadar ağrımıyor. Çok mutluyum o yüzden. Yaklaşık bir 45 dakika falan sürüyor. Sonra hemen hazırlanıp çıkacağım. Gideceğim, antrenman yapacağım. Şimdi hazırlanıyorum. İşte makyaj falan yapacağım. Ehliyet için sertifikamı ne gelmiş onu almaya gideceğim. D vitaminim bitti. Onu alacağım. Sonra da gidip antrenman yapacağım. Günün en sevdiğim kısmı biliyorsunuz. Yanıma yemek alacağım. Normalde sabah yaklaşık böyle bir 3 kupa falan kahve içiyorum. Sonra bir de ekstra yanıma kahve alıyorum. Ben hiç konduramıyorum ama hep çarpıntı yaşıyorum ve antrenman yaparken inanılmaz hızlı bir şekilde yorulmaya başlıyorum. O yüzden bugün yanıma ekstra kahve almayacağım. Öcüyüm biliyorsunuz. Ya size de mutlaka oluyordur. Bugün böyle bir pakize gibi hissediyorum kendimi. O yüzden doğru düzgün bir makyaj yapacağım. Böyle biraz insan gibi hissedeyim kendimi. Özellikle çok yorgun uyandığımda falan öyle hissediyorum. Şimdi hazırlandım. Normalde hep su götürmeyi unutuyordum. Artık unutmayacağım. Bu saklama kabı gibi bir şey böyle. Mükemmel. English Home'dan mı aldım? Madame Coco'dan mı aldım? Hatırlamıyorum. Bayağı işime yarıyor. Genelde hep yanımda yemek götürdüğümde eski kapları kullanıyordum. Onlardan hep akıyordu falan böyle. Çantamda hep antrenman kıyafetlerim yemek oluyordu. Nefret ediyordum. Bunlar bayağı iyi. Linkini koyarım. Bence fiyat performans ürünü. 3 farklı boyutta 3 farklı rengini aldım. Bir de çok tatlı duruyorlar. Kolay da yıkanıyorlar falan. O yüzden Tavsiyemdir yani, tavsiyem. Nergis Aksu'yu bilen var mı bu arada? Bilen varsa benim kankamdır biliyorsunuz. Şimdi yanıma ne alıyorum? Yemek koyuyorum ya, bütün kediler istila ediyor şu an. Bulgur pilavı. Salçalı malçalı değil, normal. Çünkü bulgur inanılmaz bence tok tutuyor ve pirinç pilavından çok daha sağlıklı. Üstüne de patates yemeği koyuyorum. Yemekleri ben yapmıyorum bu arada. Annem yapıyor. Ama annem de çok güzel yemek yapıyor. Azıcık buradan yalaklanayım da kendisine, bana kızmasın. Çünkü sinirleniyor. Ben çok yemek yiyorum. Hiç bu kadar böyle küçük durduğuma falan bakmayın. Domuz gibi yiyorum resmen. Ben eve geliyorum. Tüm yemekleri bitiriyorum. O da sinirleniyor. Sürekli yemek yapmak zorundayım falan diye. Bir yandan da haklı işte, kızamıyorum. Baya böyle hayvan gibi bir porsiyon aldım bu arada. Bir de patatesin her hali güzel. Ve zaten sağlıklı bir şey. İnanılmaz da tok tutuyor. O yüzden daha ne olsun yani. Bir yemekten bekleyebileceğim maksimum verim zaten budur. Ve böylece acıkmamış oluyorum. Hem sağlıklı beslenmiş oluyorum. Hem de yani boş boşuna para harcamamış oluyorum dışarıda. Boş boşuna o valizi taşımamak için ilk önce şu D vitaminini alıp sonra sertifikamı alacağım. Sonra eve dönüp çantamı alıp artık gideceğim. Yeter artık yani. Aldım, hallettim. Nedense ehliyet şeyinden çok D vitaminine heyecanlandım. Bilmiyorum. Şimdi eve gidiyorum. İşte bunları bırakacağım. Çantamı alıp çıkacağım. Böyle sabah erken uyanınca sanki 100 gündür aynı günü yaşıyormuş gibi hissediyorum ama öyle bir şey yok. Garip oluyor. Şimdi okula geldim. Ama o kadar geç geldim ki saat şu an 3. Ben zaten kahvaltıyı en geç 11'de ettim desem inanılmaz acıktım. Böyle bir getirdiğim yemeğin yarısını falan yiyeceğim. Sonra zaten ısınacağım işte. Bale egzersizi zartı zurtu derken hani zaten vakit geçecek. Sindirmiş olurum diye düşünüyorum. Yoksa aç antrenman yaptığımda daha kötü oluyorum. Bayılacak gibi oluyorum. Aç ayı oynamaz demişler. Bu arada biri şey yazmış. Kamerayı çok yakından tutuyorsun. Ya evet, biraz haklı. Ama böyle konuşmak daha samimi geliyor. Sanki böyle gerçekten sizinle konuşuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> O yüzden ya şöyle tuttuğumda iyi hissetmiyorum. Bir de sürekli kendi güzelliğime bakasım geliyor. Böyle zaten ne kadar güzel olabilirim deyip sadece konuşuyorum. Bu arada salon o kadar soğuk ki. Zaten okula girdiğimden beri de ısınamıyorum. Dondum. Dondum ya. Nasıl ısınacağım burada hiçbir fikrim yok.
O kadar soğuk ki. Ya nasıl ısınacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Donuyorum resmen, titriyorum ya, hiçbir şey. Isınamıyorum. Bugün özellikle vücudumu 3 parçaya ayırmaya çalıştım. Salon o kadar soğuk ki ya kesin hasta olacağım. Çok sinirlerim bozuldu. Bir türlü ısınamıyorum. Hızlı müzikle dans ediyorum. Kendimi yormaya çalışıyorum falan. Ya maksimum bu kadar nefes nefese kalıyorum ve terlemiyorum bile. Çok sinirlerim <laughs> bozuldu. Günün dansları olarak samba ve cha-cha'yı seçtim. Bugün ısınamadığım için de yine dizimi ya da başka bir yerimi sakatlamaktan falan da korkuyorum. Bir yandan da böyle çok temkinli antrenman yapıyorum falan. Zaten çok da yorgunum. Hafta sonu çok yoruldum. Öyle ama keyif alıyorum bugün yaptığım antrenmandan. Eğleniyorum yani. Baya böyle mimiklerime falan da çok dikkat ediyorum. Hissederek dans etmeye çalışıyorum yani bugün. Teknikten çok. Çünkü zaten sürekli teknik çalışıyorum. Biraz da böyle hissetmek ve hissettirmek de önemli. O yüzden öyle ben çalışayım, yine açarım vlogu. <laughs> Saklama alanım bittiği için yine bir şey çekemedim. Yine aynı şeyleri yiyorum. Bulgur pilavı ve patates. Şimdi dışarı çıkacağım. Selin ve Aleyna ile buluşacağım. Onlarla oturacağız. İzin verirlerse onları da çekerim. Kızlara sormayı bile unuttum. Eve geldim. Makyajımı çıkarıp biraz kitap okuyup hemen uyuyacağım. Çünkü yarın yine sabah erken kalkmayı deneyeceğim ama uyanırım gibi geliyor bana. Neyse bakalım. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.